Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayım. Bir erkeğin bir kadını çekici bulduğunu anlamanın on yolu. Bir erkeğin bir kadına ilgi duyması, onu diğer kadınlardan ayıran bazı arzu edilen niteliklere sahip olduğunu gösterir. Bu niteliklerden bazıları bir erkeğin hoşlandığı kadında aradığı özellikler olabilir ve bu niteliklerden bazılarına sahip olduğu için erkek ondan etkilenebilir. Bu videoda erkeklerin kadınlarda neyi çekici bulduğu hakkında birkaç şey öğreneceksiniz. Ayrıca bir erkeğin bir kadını çekici bulduğunda nasıl davrandığını veya ne yaptığını da anlayabileceksiniz. Bir erkek bir kadına ilgi duyduğunda ve onu çekici bulduğunda bunu anlamanın birkaç yolu vardır arkadaşlar. Bazıları genel olmayabilir ama çoğu erkek öyledir. İşte bir erkeğin bir kadından hoşlanıp hoşlanmadığını anlamanın on yolu. Haydi bakalım başlayalım. bir. Ailesine ve arkadaşlarına sizden bahsediyorsa. Bir erkeğin bir kadında çekici kişilik özellikleri gördüğünü söylemenin bir yolu onun ailesine ve arkadaşlarına ondan bahsetmesidir. Bu bir erkeğin hoşlandığı kadını hayatında önemli olan insanlara göstermekten gurur duyduğu anlamına gelir. iki. Fikrinizi veya tavsiyenizi alıyorsa. Bir erkek herhangi bir karar vermek istiyorsa ve ne düşündüğü hakkında belli bir kadınla konuşmayı tercih ediyorsa muhtemelen o kadından hoşlanıyordur. Erkeklerin kadınlarda neyi çekici bulduğunu düşününce bazıları kadınların karşılaşabilecekleri zorluklara çözüm bulma yeteneklerine bakıyor diyebiliriz. Yani aşk ya da romantizmle ilgili olmayan bir konuda fikrinize ihtiyacı varsa o erkek sizde çekici bir şeyler görmüş olabilir. üç. Sık sık iletişim kurar. Bir erkeğin bir kadından hoşlanıp hoşlanmadığını anlamanın bir başka yolu da onun nasıl iletişim kurduğudur. Telefon görüşmeleri, mesajlar, sosyal medya gibi mecralarda asla peşinizden ayrılmazlar. Genel olarak iletişim kurma nedenleri iyi durumda olduğunuzdan emin olmak olabilir. Bazı erkekler henüz niyetlerini belli etmek istemeyebilir. Ancak iletişimdeki çabaları bunun net bir işaretidir arkadaşlar. dört. Sırlarını sizinle paylaşır. Bir erkek size en derin ve en karanlık sırlarından bazılarını açıkladığında bu onun yanınızda kendinizi güvende hissedecek kadar size güvendiği anlamına gelebilir. Erkekler sadece çekici buldukları kadınlara açılırlar. Bunu sakın unutmayın. beş. Sizinle birlikte olmaktan hoşlanırlar. Bir erkek yoğun bir programı olsa bile yanınızda olmanın, sizinle kaliteli zaman geçirmenin bir yolunu bulmanın muhakkak bir yolunu bulacaktır. Eğer bir erkek sizden hoşlanmıyorsa sizinle birlikte olmamak için her türlü bahaneyi üretir. altı. Sizi mutlu etmeye çalışır. Bir erkeğin bir kadından hoşlandığının bir başka işareti de onu mutlu etmek için elinden geleni yapmasıdır. Kalıpların dışında düşünmeye ve bir kadını mutlu edecek sürprizler yapmaya her zaman hazır olurlar.
yedi. Sizin için iyi ve şık giyinirler. Bir erkek bir kadına ilgi duyuyor ve ondan hoşlanıyorsa onun yanında iyi giyinecektir. Ayrıca onun etkilenmesini istediği için moda stilini geliştirmek için ekstra çaba harcayabilir. sekiz. Sizi korumaya çalışır. Erkekler genel olarak etrafındaki insanları korurlar. Ancak konu hoşlarına giden kadını korumak olduğunda ekstra çaba harcama eğilimindedirler. Keskin koruyucu içgüdüleri onun kadını olmanızı istediğinizi gö- onun kadını olmanızı istediğinizi gösterebilir. dokuz. Size düzenli olarak dokunur. Bir erkek yanınızdayken arasızda size dokunuyorsa bu onun sizden etkilendiği anlamına gelmeyebilir. Ancak el ele tutuşmak veya kollarını dolamak gibi sık sık size dokunuyorsa sizden hoşlanıyor olabilir. Ayrıca muhtemelen sizden etkilendiği için sizinle yakın fiziksel yakınlığı korumaya çalışacaktır ve bunu muhakkak siz de fark edeceksinizdir. on. Sizin yanınızda hep güler yüzlü olur. Bir erkeğin sizden hoşlanıp hoşlanmadığını anlamanın en kolay yollarından biri de onun etrafınızda gülümsemeye devam etmesidir. Sebepsiz yere gülümseyerek sizinle konuşuyor olabilir. Bunu sık sık yapması sizi çekici bulduğunu gösteriyor demektir. Aslında işaretleri anlamak çok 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 kolay değil mi? Evet kıymetli arkadaşlar, bugün sizlere bir erkeğin bir kadını çekici bulduğunu nasıl anlarız ile ilgili bilgiler verdim. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi içermez veya tedavi için kullanılamaz. Lütfen bir sorununuz varsa tedavi için uzman kişilere başvurun. Daha fazla insana ulaşabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız eğer beni çok memnun edersiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.